Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Forza Horizon 3'e hepiniz ama hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde size çok enfes, inanılmaz bir araba tanıtacağım arkadaşlar. Tam 1.3 milyon dolar değerinde arkadaşlar bu araba, oyunun içinde tabii ki. Ama abi inanılmaz bir araba diyebilirim arkadaşlar. 1000 beygirin üzerinde, bir de en özelliği de şu arkadaşlar. Altın kaplama. Şuna bir bak abi. Şunun güzelliğine bir bak ya. Koenigsegg abi. Fıstık gibi araba. Çok da hızlı bir şey. Bunun değişik bir özelliği de var. Sadece abi onu da göstereceğim. Şimdi söylememe gerek yok. Arkadaşlar yeni bir challenge ne diyorsunuz? Ama bu challenge bütün challenge'lerin challenge'ı diyebilirim size. Bakın öbür bölümlerde attınız. 8 beğeni, 8000 beğeni geldi. 7000 beğeni geldi. 12.000 beğeni geldi. 12.000 beğeni geldi ama bu bölümde arkadaşlar sizden bir şey isteyeceğim, tamam mı? 15.000 beğeni. Yapabilir misiniz? Adam mısınız? 15.000 beğeniye, tamam mı? Bugatti. Normal Bugatti de değil. Bugatti Sport arkadaşlar. 2,5 milyon mu? Acayip pahalı bir araba. Bugatti Sport hemen hazır abi. Yani 15.000 beğeni gelsin, tamam mı? Ertesi gün o video hazırlayıp koymazsam ben de <laughs> İlhan değilim. Onu söyleyeyim size arkadaşlar, tamam mı? Bu hafta sonu Forza hafta sonu olacak. Bakın bugün cuma. Bugün bu video geldi, tamam mı? Yarın eğer 15.000 beğeni gelirse Bugatti'yi yapıştıracağım. Pazar günü de başka bir Forza videosundan karşınıza çıkacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Sizden challenge'ı ben ortaya koydum. Artık sizin elinizde. Bir kişi zaten, herkes bir tane bastı mı olay bitmiştir arkadaşlar. Neyse çok konuştuk. Abi arabaya bak. İnanılmaz bir şey. Sesini de bir dinleyelim isterseniz. Bakın. Efsane abi. Çok güzel ses var ama şu an bakın festivalin tam ortasındayız. Burayı yeni açtım. Bak bu map'in arka kısmında, şehrin tam ortasında arkadaşlar. Biliyorsunuz bu uzun otobanımız var bizim burada. Normal biz buradaydık ama bir sürü şeye alıştığımız için ta şuraya geldik. Bu yeni evimiz oldu arkadaşlar. Şurada değişik yarışlar var. Onları da yapacağız şimdi. Ondan sonra da bir uzun hatta önce isterseniz arabanın hızını sizden test edelim. 436 hız rekorumuz arkadaşlar. Bakalım onu geçebilecek miyiz? Şimdi şuraya bir gelelim. Map'e gel. Beni şuraya götür abi, tamam mı? Hadi bakalım. Oraya götürsün. Ondan sonra hız deneyimi yaparız arkadaşlar. Haydi bismillah diyoruz. İşi de çok güzel bak bak. Bir vites abi. Size söyleyeceğim buydu. Bir vites. Bir vitesden 400'e çıkıyoruz. Abi bunda 2, 3, 4, 5, 6. vites yok. Bir vitesinden abi.
In 400 meters, turn right.
İnanılmaz bir araba. Şimdi şöyle gidelim. Çok hızlı bir şey abi. Bilmiyorum bunun top speed'i ne kadar olduğunu bilmiyorum ama hep beraber göreceğiz arkadaşlar.
Turn right.
Oha buradan mı lan? Ha buradan geçecekmişiz. Şimdi otobana doğru gidiyoruz abi.
In 100 meters, keep right.
Oraya geldi mi basacağım ve hep beraber göreceksiniz arkadaşlar.
In 100 meters, keep right.
Şunun güzelliğine bak ya. Ya abi yemin ederim şu efsane araba lan.
In 200 meters, keep left.
Çok güzel lan. Altın kaplama bir de abi. Altın kaplama.
Keep left.
Haydi bismillah. Çekil sen şuradan. Şuradan bir geçelim abi.
In Turn right.
Şimdi bak yüzlere falan geldik ama bu bayağı bir hızlı araba olduğu için abi. Ben bundan var ya kaç bekliyorum onu söyleyeyim mi size?
Turn right.
Ben bundan bir rahat 420 bekliyorum abi.
In 100 meters, turn sharp left.
420 bekliyorum bu arabayla. Yapar ha. İnanıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Oo, daha basmadım. Şimdi bu niye böyle yavaş gidiyor diyorsunuzdur kesin. Basmadım. Şunu bir çekeyim abi. Otobana geldiğimiz gözüktü. Gel buraya, tamam. Çektik. 51. levele geldik oyunda. Onu da söyleyeyim size. Şimdi otobana geliyoruz abi. Ben şunu hemen şöyle bir takayım. Konsantrasyon abi. Otobana geldiğimi fazla konuşmayacağım arkadaşlar. Siz beni değil arabayı izleyin ve hız ne kadar yaptığımı izleyin. Şimdi otobana geldik. Şurada bir duralım. Şimdi abi. Hazır mısınız? Ben susuyorum abi. Arabanın sesini ve hızını hep beraber izliyoruz. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Basıyorum şimdi abi. O yarış var. 360, 400'e rahat gelirim abi. Oo. Oo. Uçuyor lan. Oha. Oha vallahi rekor geliyor. Hadi abi rekor gelecek gibi gözüktü vallahi bak. Arka yolda kesin bu rekoru yaparız. 434'ü gördüm lan. Haydi. Hadi. 434. 34. Gitmiyor mu? Yapma be. Abi yoruma yazın lan. 334'ü 33 34'ü gördüm herhalde ben. Ondan ötesini görmedim abi. Yapma be. Ama abi araba nasıl he? Araba nasıl? Allah'ını seversiniz. Araba nasıl? <laughs> Efsane bir şey ya. 434'ü gördüm abi ben. Rekorumuz 436 arkadaşlar. Hadi bakalım geri yolda yapabilecek miyiz bunu? Ondan sonra yarışacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. 400'e geliyoruz. 420. Çekil la. Tam da döndü ha. Aralarından geçecektim, döndü. Şu oha oha oha. Havada değişiyor arkadaşlar. Yağmur gelir, kar gelebilir durduk yerde. Çoğu soran arkadaş var. Abi bu oyunun adı ne diye. Forza Horizon arkadaşlar. Xbox için onu da söyleyeyim size.
Bak hepsi önüme geliyor lan terbiyesizler. Biz yarış mevki olduğu yeri göstereyim arkadaşlar. Perstand bu değil, dur. En yakın nerede? Bu da değil. Dur abi. Dur abi. Şunu mu alayım? Şunu mu alayım? Şunu alayım ben. Tam ileride olduğu için şunu alalım. Bakalım arabayla neler yapabileceğiz. Abi ya araba uçuyor yemin ederim. Sesi de efsane. Koenigsegg. Yanlış hatırlamıyorsam İsveç yapıyor abi bu arabayı. Anam arkaya olan plakam düştü. Aa, ilk sefer bir oyunda plakam düşüyor abi bu oyunda.
Turn around when it is safe to do so.
Ana vallahi gitmiyor ama. Yavaş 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 bas. Oha yavaş, ha tamam. Şimdi 3.5 kilometremiz var arkadaşlar. Şunları şöyle yapalım.
At the roundabout, take the second exit.
Abi benim acelem var. Siz bir burada durun. Tamam.
At the roundabout, take the second exit.
Arabanın içinde kırmızı mahvetmişiz lan. <laughs> Şuradan mı? Ha buradanmış. Anam onu da kırdık. Neyse yarışa hazırlanıyoruz abi. 2.6 kilometre destination'a. Bak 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 gördün mü? Allah'ını seversen gördün mü? Abi işte millet manyak manyak sürüyor ya. Gerçi ben fazla düzgün sürdüğüm <laughs> bilmez ama abi tam şey bak şunlara bak. Önce bir bak abi, dönmeden önce bir bak la. Baba şurada niye fren diyorsun durduk yere? Aptal ya. Geldik arkadaşlar herhalde. Yok gelmedik lan, daha varmış. Devam edelim. Daha 1 kilometremiz var, geldik neredeyse.
In 400 meters, turn left.
600 metre geldik neredeyse.
Turn left.
Bakalım nasıl bir yarış. Onu da merak ediyorum abi. Destination diyor. Hadi bakalım geldik. 100 metre.
This one's a sprint.
Hadi hazırız arkadaşlar. Bakalım neler yapabileceğiz. Yarış. Efsane olacak. Arabalara bak abi. Deli deli arabalar var. Biz de hazırız abi. Haydi bismillah başlıyoruz. Biraz hava kararmış mı lan? Uf, Ferrari'ler, Lamborghini'ler. Uf, acayip bir yarış olacak ha. Arkamda da Koenigsegg var. Aynı araba. Altın kaplamam. Hadi yavrum ben. Hadi yavrum. Yavaş yavaş. Alırım alırım. Abi maç bizim. Bu yarış bizim lan. Maç nereden çıktı? Haydi bismillah. Çekil. Uf, araba kayıyor. Hadi Türkpro mahvedersin yavrum hadi. Bu araba biraz yavaş kalkıyor arkadaşlar öbür arabalara bakarak. Şu an 3. sıradayız. Aa, fazla döndüremiyorum arabayı ya. Araba ağır diye mi bilmiyorum ki.
Bu yarış bizim abi, bu yarış bizim. Şu öndeki yeni araba abi, onu almak istiyorum ya. Feci pahalı. Abi ama efsane bir şey. Sesini duyuyor musun? Formula 1 sesi var yemin ediyorum lan. Alacağım lan o arabayı da alacağım. Bütün arabaları açacağım lan bu oyunda. Duyuyor musun sesini? Of, acayip sesi var. Ama beni geçemezsin yavrum. Aa, of. Lamborghini geliyor şu an arkamızdan arkadaşlar. Birinci götürüyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Devam et. Devam et. Kaydı kaydı. Aman aman. Arkamdalar arkadaşlar. Hadi lan. Bas, <laughs> araba gitmiyor. Şuna bak. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. %73'ü bitti arkadaşlar. Map'in bitmek üzereyiz. Halen birinci götürüyoruz. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Adamlara fark açtım lan neredeyse. Kolay mevki de oynamıyorum, onu da söyleyeyim abi. Mevki mi ne derler ona? Zor yani, zor, en zorunda değil ama zorlarından bir tanesinden oynuyorum. Finish abi, bu yarış bizim. Hatta havayla bitireceğim bak şimdi. Şuradan mı? Bak of of. O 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 o. Bas bas bas. Of. Of. Abi. Abi milim saniye şuna bak. Abi. Ulan olacak şey değil ha. Abi gördünüz mü? Maçı ele veriyordum yemin ediyorum. Gidiyordu yarış. <laughs> Yarış gidiyordu lan. Oo. 2 dakika 16 saniye 55 milim saniye 554 milim saniye. Alttakine bak. 2 dakika 16 saniye aynı benim gibi. Abi 100 milim saniye var aramızda. <gasps> Allah belamı versin, gidiyordu maç. Yine maç dedim ya, yarış yarış. Of be. 7000 CR güzel, tamam. 200 bine çıktık. Burada da bir level up gelir mi abi? 6900 gelir. Gelmedi. Ama güzel bir yarış oldu diyebilirim arkadaşlar. Takipçilerimiz de 324 binden 343 bine çıktı arkadaşlar. Çok güzel oldu bu. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Güzel bir bölüm oldu. Güzel bir araba. Acayip bir araba arkadaşlar. Şuna bak abi ya. Egzoz ortada. Yanlardan niye yangın çıkıyor, ateş çıkıyor onu anlamadım. Görüşürüz arkadaşlar bir dahaki bölüme. Şu arabanın enfesliğine, güzelliğine bak. Görüşürüz. Bay bay. Hadi bakalım. Challenge, challenge, challenge yapabilirsiniz.